Bu iş tamamen bitti mi sizce?
Benim sevgiye, aşka saygım var. Evladımı çok seviyorum.
Caner ve Anastasia'nın ayrılık sebeplerinden bir tanesini öğrenmiş bulunmaktayız. Melek Hanım'ın Caner'den habersizce gizlice Anastasia'ya gönderdiği mesajdır. İşte ilk başta gördüğünüz videoda bundan ibarettir. Caner ve Anastasia dün şok bir açıklamayla ayrıldıklarını tüm Türkiye huzuruna sundular. Öyle ki buna en çok sevinenlerden bir tanesi başta olmak üzere Melek Hanım'dır. Melek Hanım yıllardır Anastasia ve Caner'in birlikteliğine onay vermemekte ve evliliğini kabul etmemektedir. Caner artık bu durumdan sıkılmış durumda ama diğer yanda Anastasia ilişkiyi artık bitirdiğini, son noktayı koyduğunu tüm Türkiye önünde dün Seda Sayan'ın programında canlı yayında açıklamış bulunmaktadır. Caner dünden hatta bir gün öncesinden bile ortalıktan kaybolmuştu.